İntizarım sana sana şirin Erzincan, güzel Erzincan, viran Erzincan.
Canlar, şu an biz İstanbul Ümraniye Prenses Düğün Salonu'ndayız. Bu düğün salonumuzun bugün güzel konukları var. Tercan Beykonak Köyü bugün iki bin on dört Dayanışma Gecesi'ni yapıyor. Tabii ki bu dayanışma gecesini hazırlayan güzel dostlarımız var. Tercan Beykonak Köyü Derneği Yönetim Kurulu üyelerimiz aramızda. Yine bu üyelerden değerli bir can kardeşimiz aramızda. Bu günümüzle ilgili, bu dayanışmayla ilgili duygularınızı alabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Her yerde bize emeğiniz çok geçiyor. İnşallah bir gün öderiz. Ee, bu geceyle ilgili çok gururluyuz. Derneğimizi e, iki bin on üç yılında kurduk. Yeni bir dernek. E, bütün canlar, dostlar, herkes katıldı. Katılım çok güzeldi. E, çok güzel projeler yapacağız. Çok güzel işler yapacağız. İnsanlık adına, e, dostluk adına ve köyümüz, memleketimiz adına güzel işler yapacağımıza inanıyorum. E, gençlere, bayanlara da tabii ki önlerini açacağız, onlara da görev vereceğiz. İnşallah her birliğiyle çok güzel, çok güzel günler göreceğiz. İnanıyorum ben buna.
Hani şair demiş ya, güzel günler göreceğiz.
Evet.
Nazım Baba söylemiş. Peki siz genç dimağlarsınız. Yarınlarımızı aydınlatansınız. Bu projeleriniz belli mi? Aklınızdan neler geçiyor? Köyünüze, toprağınıza, Tercan'ınıza, Beykonak köyünüze neler taşıyacaksınız?
Önce Beykonak köyümüze e, bir cemevi yapacağız. E, köy misafirhanesi yapacağız. Köyümüzde e, yol, su sıkıntılarının her şeyi çözeceğiz. El birliğiyle mezarlarımıza etraflarını çevirmeyi düşünüyoruz. Yine burada İstanbul'da, burada örgütlenip e, köyümüze piknik düzenleyeceğiz. Bütün köylülerimizi oraya götüreceğiz. Orada e, babamızın, dedemizi, yani doğup büyüdüğümüz, yaşadığımız yerlerde anılarını hepsini yenileyeceğiz, tazeleyeceğiz inşallah. Ve yine buradan oraya e, bir elbise kıyafet kampanyası düzenledik. Onu götüreceğiz. Oradaki insanlara yardım elimizi uzatacağız. Okuyan çocuklarımıza burs verdireceğiz. İnşallah çok büyük projelerimiz, çok güzel düşüncelerimiz var.
Ee, biz de size Yolunuz açık olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Her emeğiniz buradan Tercan'a, Beykonak'a ulaşsın diyoruz. E, zaten bizim şiarımız şu. Ayak izlerimizi unutmayalım, değerlerimizi, kutsallarımızı, varlıklarımızı, insanımızı, toprağımızı, dünümüzü bugüne taşıyalım, yarınlarda yaşatalım. Ne diyorsun?
İnşallah el birliğiyle olacak. Bizde bu devrimci ruhu olduğu sürece inşallah her şeyi halledeceğiz.
E bize teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyoruz.
Rica ederim. Rica ederim.
Gençler geleceğimizin teminatı diyoruz.
Aynen aynen öyle.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Emeğinize sağlık.
Sağ olun. Canlar yine aramızda Beykonak Köyü Derneği yönetiminden güzel bir can kardeşimiz var. Tabii ki bugünü, bu dayanışma gecesini Şubat yirmi bir iki bin on dört gününe hazırlayan, büyük emekler veren, buraya yüzlerce köylüsünü, gönüldaşını, hemşerisini taşıyan tabii ki bu yönetim kurulu üyeli kardeşlerimiz. Bu dayanışma gecesi için ne diyorsun? Duygularınızı alalım.
Ee, çok teşekkür ederim. Bizi de burada onur ettiğiniz için e, yönetim kurulu adına genel sekreter olarak Ali Ekber Doğan e, bizi onurlandırdınız. Bizim de e, kuruluşumuzun e, daha ilk yılındayız. E, beklentimizin çok üstünde iyi bir katılım oldu. Bütün gelen dostlarımıza, dernek başkanlarımıza, e, siz yayıncı olarak da emeğiniz çok oldu. Sizlere çok teşekkür ederim. E, bizi onurlandırdınız. Daha bundan güzel bir şey ne olabilir? Çok sağ olun. E, bütün gecelerimizde siz böyle toplumlarımla, arkadaşlarımızla bir arada olmaktan gurur duyuyorum. Hepinizi ve hepimizi selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Şunu diyebilir miyiz? Bu yorgunluğunuza değdi değil mi?
Elbette, elbette ki çok fazlasıyla size de teşekkür ederim. Bütün üyelerimiz yönetim kurulu olarak teşekkür ediyorum.
Adınızı alabilir miyim?
Ben e, yönetim kurulunda genel sekreter Ali Ekber Doğan, hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olasın. Hızır yardımcınız olsun.
Amin. Hepimize,
Emekleriniz yaşam bulsun.
hepimiz için çok sağ olun.
Bu mücadeleniz zayi olmasın diyoruz.
Hep beraber, hepimiz, hep beraber çok sağ olun.
Evet canlar, işte güzel dostlarımız, üretken insanlarımız bu dayanışma gecesini düzenlediler.
Sağ olun.
Yüzlerce Beykonaklı ve gönüldaşlarını, Erzincanlı hemşehrilerini bir araya getirdiler. E, biz de Bor Yayın olarak onlara teşekkür ediyoruz ve her zaman yanındayız diyoruz.
Biz de size sağ olun. Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık. Emekçi insanlara saygıyla.
Şu an sevgili Tolga kardeşimiz Tolga Sağ sahne aldı. Onun da sesine, sazına, soluğuna
Hep beraber Tolga da bizi onurlandırdı. Sağ olsun. Hem yakın köylümüz hemşerimiz o, o da sağ olsun.
teşekkür ettik.
Biz de
Sağ olun. Şu Ali Bey kardeşimi alayım. Evet, saygıdeğer canlar, yine aramızda Beykonak Köyü Derneği yönetiminden güzel bir kardeşimiz var. Ali kardeşimiz. Sizi kutluyoruz. Gerçekten bu geceye e, büyük bir emek verdiniz. Ama bu emeğiniz de bu gecede yaşam gördü. Yüzlerce, binlerce canımızı, gönüldaşınızı topladınız. Kutluyorum ve ne diyorsunuz diyorum.
Bir kere Mustafa abicim sana da çok teşekkür ediyoruz. Gelen arkadaşlara, gelen dernek yöneticilerine, onların gelmesiyle bu kalabalık onlarla birlikte güzel oldu. Yönetimdeki tüm arkadaşlarımı kutluyorum. Onların da çok emeği geçti hepsine buna. Bundan sonrası için köyümüz daha güzel şeyler yapacak. Ondan da eminim. Allah yolumuzu açık etsin diyorum ben <laughs> şimdi.
Yani biz geçen yıl e, yani iki bin on üç Nisan ayında e, sizin köydeydik.
Gelenlere teşekkür ediyorum zaten.
Beykonak köyündeydik. Beykonak köyünü gezdik, dolaştık. Gerçekten çok e, terk edilmiş, haklı olarak tüm Anadolu'da insanımızın yaşadığı kaderi Beykonak da paylaşıyor. Viran olmuş evler gördük. Yıkılmış, viran olmuş yuvalar gördük. Umarım onları onarır. Hiç değilse o yıkılan taşlarıyla bir bahçe yaparsınız. Bahçe duvarı örerler ve oraya da bir gül ağacı dikerler ve ayak izlerini kaybolmamasını sağlarlar. Siz ne diyorsunuz?
Zaten tüm amacımız köydeki o eksikleri giderebilmek. Burada zaten köyümüzün yarı insanları hemen hemen yok gibi. Ee, e, bu kalabalık iyice yarın çoğaldığı zaman zaten e, köyümüzle ilgili onarım olsun veya ilk önce mezarlıklar konumuz var. Onları hallettikten sonra diğer arkadaşlar birlikte eğitime önem vermek istiyoruz zaten.
Evet.
Yani kısacası herkese çok teşekkür ediyorum. Bu konuda beni de, beni de yalnız bırakmayan aileme de teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Onların e, bu, bu başarıda onların da payı var. Eşime ve oğluma teşekkür ediyorum.
Vay sağ ol. Ha, oğlum dedin de tam da yerinde söyledin. İşte sevgili oğul yanımızda.
Evet sevgili genç, bugün köyünüzün güzel bir dayanışma e, etkinliği oldu. İstanbul Ümraniye Prenses Düğün Salonu'nda binlerce insanımızı buluşturdunuz, kaynaştırdınız. Siz gençler de tabii ki bunda büyük bir katkınız var. Bir Beykonaklı genç olarak hem kendini tanıt hem de bu dayanışmayla ilgili duygularını alalım.
Ben e, Erdem Güzel, Ali Güzel'in büyük oğluyum. E, bugünle ilgili şunu söyleyebilirim. Özellikle benim gibi gençler köyümüzü, hani doğup e, babalarımızın doğup büyüdüğü yerleri tanımıyor. E, bu aslında bizim de bir yerde hatamız. Bugün burada ben babamın arkadaşlarını, e, ta- e, akranlarını, sevdiklerini gördüm. Onlarla tanıştım. Çok sıcakkanlı, çok samimi insanlar. Ee, babamın burada sevildiğini gördüm. Ailemin hep bir arada olduğunu gördüm. Hani bunlar hani bunlar güzel şeyler. Bunların e, hani bir arada olabilmemiz için, bu köyün, bu kültürün devam edebilmesi için bu tarz şeylere ihtiyaç var. Hani burada olmak güzeldi. Ee, burada herkesin bir şeyler yapma, e, yapmış olduğunu görmek güzeldi. Hani mutluyum yani.
Peki bir genç olarak ne diyorsunuz? Toplumumuzdan neler istiyorsunuz? Genç arkadaşlardan neler istiyorsun?
Ee, kamera. Ke- e, ilk önce e, bireysel olarak bir şeyler yapmak önemli. Bireysel olarak bir şey yapamazsak topluluk haline geldiğimizden hiçbir şey yapamayız. İlk önce karakterimizden, kendimizden başlayacağız. Kendi e, olumsuzluklarımızı düzelteceğiz. Herkesin ufak çaplı, ben dahil herkesin hataları vardır. E, yapmak istemeyip de yine de e, kendi bencilliğinden e, yaptığı şeyler vardır. Bunları ilk önce düzelteceğiz. E, ardından e, bir araya geleceğiz. Yeniden güzel şeyler yapacağız. Ben bugün burada kimsenin hiçbir şey beklemiyorum. Gerçekten çok güzel, çok mutluyum. Ee, yani başka söyleyecek bir şeyim yok gerçekten. Yani bugün için çok mutluyum.
Şu an elimde e, güzel bir bal kavanozu var. Bugün sizin dernek yöneticileri hazırlamışlar. Sizin köyün ürünü. Ben de diyorum ki siz gençler dahil olmak üzere tüm Beykonak köylüleri, Tercan, Erzincan ve tüm insan gibi insanların günü böyle tatlı olsun.
<laughs> Kesinlikle, kesinlikle.
Arı gibi çalışkan olsun.
Çok
Böyle hoş güzel bu bal gibi güzel ürünler üretsinler diyorum. Siz ne diyorsunuz?
amin diyorum. Bu kadar güzel tarif edilemezdi diyorum. Gerçekten çok güzeldi.
Sağ olun.
Sağ olun. Ben
Bir genç olarak yarınlarımız size emanet. Sizler güvencemizsiniz. Umudumuzsunuz.
e, güveninizi boşa çıkarmamaya çalışacağım.
İyi, hoşça kalın, dostça kalın. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Canlar, Yine aramızda Beykonak Derneği emekçilerinden, yöneticilerden güzel bir kardeşimiz var. Bu kardeşimizin duygularını alalım. Hem adını söylesin, hem kendini tanısın, hem de bu günle ilgili, bu geceyle ilgili, bu dayanışmayla ilgili duygularını alalım.
İsmim Hasan Ünal. Yani bizim için çok e, mutlu sonla bitti gecemiz. Hala devam ediyor ama e, ilk bir gece düzenlediğimiz için çok heyecanlıydık. Bundan da başarılı olduk sanırım. Köylerimizi bundan sonra da inşallah birlikte bir arada her zaman görmek isteyeceğiz. Burada emeği geçen herkese yönetim adına e, teşekkür ediyorum. İnşallah daha iyisini bundan sonra daha iyisini de yapacağız. Ee, ayrıyeten burada e, çok e, değerli misafirlerimiz de var. Onlar da buraya kadar geldi, yoruldular, bize emek verdiler. Onların hepsine teşekkür ediyorum. Bugünü bizim daha anlamlı yaptıkları için.
Çok yoruldunuz.
Vallahi
Bu yorgunluğun da arada karşılığını aldınız. Ne diyorsun?
aldık aldık.
Yani bu bal gibi hayatınız hem renkli hem de tatlı geçti diyebilir miyim?
Çok şükür. Evet.
E bu bal da sizin köyünüzün ürünüymüş.
Evet, bizim köyün ürünü.
Evet.
Evet.
E biz de teşekkür ediyoruz.
Biz size çok teşekkür ederiz.
Yaşam emeğinizi daim kılsın, zayi etmesin.
Sağ olun.
Size bir ömür boyu böyle dayanışma, birliktelik, bir ruh olarak yan yana duruşunuzu bozmasın.
Allah dualarını eksik etmesin. İnşallah dediğiniz gibi olacak bundan sonra.
Bu emekleriniz şehri İstanbul'dan, Ümraniye'den ta Tercan'a, oradan da Beykonak'a ulaşsın diyelim.
Evet. Buradan hepsine saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Gönüller hep bir olsun. İnşallah bundan sonra da böyle.
Sağ olun. İyi ki varsınız diyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet canlar, yine aramızda Beykonak Köyü Derneği Yönetim Kurulu emektar, emekçi, ilerici ruhlu bir canımız var. Önce sizi kutluyoruz. Ben Mustafa Bor, Bor yayını olarak. Çünkü büyük bir emek verdiniz. Bu emek de yirmi bir Şubat iki bin on dört İstanbul Ümraniye'de yaşam buldu. Yüzlerce, binlerce hem köylünüzü, hem hemşerilerinizi, hem İstanbul'u gönüldaşlarınızı buraya topladınız. Ne diyoruz?
Ee, ön, öncelikle e, burada emeği geçen tüm arkadaşlara sonsuz teşekkür ediyorum.
Yanıma
Ve bizi e, onure edip de buraya gelen tüm dostlarımıza saygıyla, saygıyla,
Önce şu kızlarımız sana bir çiçek verecekmiş.
saygıyla, saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum.
Heh.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Buraya katılana, burada emeği geçene, size, bizim güzel gecemizde gelip bizle beraber bu emeği paylaştığınız için size de çok teşekkür ediyoruz.
Kızım buraya gel. Buraya gel.
Yönetim kurulu arkadaşlarım, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Herke, hepsinin birer emeği vardır. Hepsi çok güzel çalışmışlardır. Bugün bugüne geldik. Bugün evet
Hepsi güzel çalışmış demeyelim. Hepimiz güzel çalıştık diyelim.
çalışmışızdır. Evet, mutlaka hepimizin hepimizin emeği olmuştur. Hepsinin emeğine saygı göstermek lazım. Teşekkür etmek lazım. Çok güzeldi. Onurlandık, gururlandık. Daha nice güzel günlere diyorum. Daha nice.
Ben de bir adını da söyle de biz de seninle onurlanalım.
Adım Zeynel Koçak.
Heh. Bilmeyenler duysun. Evet, Zeynel kardeşimizin de gerçekten bu gecede büyük emeği vardı. Ee, biz diyoruz ki bu emekler zayi olmasın. Bir ömür boyu Hızır yardımcınız olsun.
Cümlemizin, cümlemizin teşekkürler.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Canlar, ben Mustafa Borbor Yayın olarak biz de Erzincan, Tercan, Beykonak köyü ve orada yaşam bulan, şu an aramızda olmayan ve burada bizimle olan ve bununla birlikte yine Beykonak gönüldaşları da dahil olmak üzere hepsine sağlık, sıhhat, başarı, dayanışma, üretkenlik dolu aydın yarınlar diliyoruz. Ve diyoruz ki ne mutlu böyle bugünü hazırlayanlara, bizi bir araya getirenlere ve bugünümüzü yarınlara taşıya, taşıyanlara. Ne diyoruz?
Teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
E biz de size sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Evet dostlar, sizler de kendi yaşam diyarlarınızda canlarınızı, sevenlerinizi bir araya getirmek, onlarla birlikte dayanışma içinde aydın yarınlar yaratmak dilemiyle hoşça kalın, dostça kalın diyoruz ve size tıpkı bu çiçek gibi rengarenk, kokulu aydın yarınlar diliyoruz.
Teşekkürler, saygılar.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Çiçeklerden olan balımız da var.
Evet, işte çiçek.
İşte bal.
İşte çiçek, işte çiçek, işte üretken insanlar, işte ürünleri bal. Hoşça kalın, dostça kalın.